Şu kızıl maskenin bir tek maskesi hariç her yeri kızıl olmasına rağmen ona niye kızıl maske dendiğini hala anlamış değilim. Edebiyat dersi için yazmam gereken kompozisyon ödevinde bu toplumsal yanlışı işlesem öğretmen ne der acaba? Yok. Yine de bu çok riskli. Kadın hayatında hiç kızıl maske okumamış olabilir.
Altay!
Anne! Anne!
Ne yaptın oğlum? Batırdın yine her yerleri.
Yeri falan boş ver şimdi. O üzerindeki ne anneciğim?
Oradan bakınca neye benziyor Mickey Mouse?
Vallahi buradan bakınca sen birazdan bir halk konserinde sahne alıp kantolarında, hayranlarına neşeli anlar yaşatacakmışsın gibi geliyor anneciğim.
Ne?
Ya anne bu kılıkla işe gidilir mi?
Çok komik Mickey Mouse. Bununla işe gitmeyi düşünmüyoruz herhalde.
Ha anladım. Sen bununla yattın dün gece.
Ne?
Bir gecelik olarak biraz fazla havalı ama yine de olabilir aslında.
Ay saçmalama Altay. Akşam Sedat Bey'le yemeğe çıkıyoruz biliyorsun. Esi bir türlü ne giyeceğime karar veremedim. Senden yardım istemeye geldim işte.
Ha, şimdi oldu o zaman.
Ne diyorsun oğlumcum?
Bence sen yine bunu sadece yatarken gecelik olarak giy anneciğim.
Altay!
Fikrimi sordun söyledim anne işte. Ne kızıyorsun?
Bekle orada. Hiçbir yere kıpırdama o zaman.
Tamam, bekliyorum.
<laughs> Bu nasıl mesela? Ay, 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 ay.
Anne sen ne zaman değiştirdin üstünü ya?
Ben gençliğimde bir süre mankenlik yapmıştım biliyor musun?
Bana daha çok gençliğinde bir süre süpermenlik yapmışsın gibi geldi ama.
Hadi hadi fazla konuşma, sadece fikrini söyle. Bu olur galiba. Bence de. Aslında bekle o zaman. Bu nasıl?
Dünya rekoru! Dünya rekoru! Vallahi dünya rekoru, billahi dünya rekoru!
Ne? Burası mesela?
Heh, bu çok güzel anneciğim işte. Harika, şahane, müthiş, nefis.
Altay dalga geçme, çok fena yapacağım şimdi seni.
Vallahi dalga geçmiyorum anne ya. Vallahi çok güzel oldu. Hatta göz kamaştırıyorsun. Gözlerimi senden alamıyorum ve aynı Filiz Akın'a benzemişsin şeklinde 3 tane şahane iltifatta bulunsam hiç abartmış olmam herhalde.
Sahiden de bu çok güzel oldu değil mi?
Kül kedisi gibi olmuşsun anneciğim. Kül kedisi gibi ya. Hadi sana iyi günler. Ben çıkıyorum anneciğim.
Ama benim bunun altına giyebileceğim ayakkabım yok.
Ne?
Bir de kırmızı fırfırlı elbisemi deneyeyim en iyisi.
Ne?
Ona uygun ayakkabılarım var mesela.
Ya ama anne ya. Saate bak kaç oldu ya. Bugün cumartesi, ben daha çok gencim. Bırak da çıkayım artık ya.
Bana bak Mickey Mouse. Seni 9 ay karnımda taşırken aynı ben de senin gibi böyle çok gençtim. Ve de benim de senin yüzünden sokağa çıkamadığım kaç cumartesi oldu biliyor musun?
Ne?
Onun için şimdi sus ve otur yerine. Annene olan borcunu ödeme vaktin geldi. Sakın kaçayım deme, hemen geliyorum.